Merhabalar arkadaşlar, ben Samet Şirinel. sametşirinel.com hazırlamış olduğum psd to html işlerinde derslerimizden yeni bir tanesinden devam ediyoruz. Bu öncelikle işimizi bitirelim. Server'ımıza bağlantımızı sağladım. Şurada bir hata fark ettim arkadaşlar. Şuradaki butonlar kullanılmıyor. Bunun için de şöyle bir şey yapacağım. Şurada kolon 2 atmıştık. Burada kolon 2'ler birbirini bir şekilde bastırmış durumda. Şuraya şöyle yapalım. Clear fix atalım. Şuradaki kolları 12'lerini kaldıralım. Sayfayı yenilediğimizde bakalım buraları düzgün. Şurasında bir problem var şu anda. Sitemize bakıyorum. Col col. Şuna col 9 verelim. Diğeri de 3'ü otomatik alması lazım diye hatırlıyorum. Tabii ki bunların üstünde row olması lazım. Şöyle yapalım. İncelediğimizde bakın şu anda düzgün bir şekilde çalışıyor. Şunu tepeye atalım. Evet, böyle çok daha güzel olmuş oldu. Ben şuraya bir de M, Y, MX diyorum. 2. Belli bir boşluk açsın. Bunun arasına oturmuş olsun. Bu da tamam. Herhangi bir problemimiz yok. Şimdi sadece bunların sıraları farklı durumda. Şöyle yapalım. Şunu en yukarı taşıyalım. Bunu en aşağıya taşıyalım. Problemimiz çözülmüş olur bu konuda da. Şimdi PSD'mizi açtığımızda burada bakın bizim şey alanlarımız var. Burada proses alanlarımız var. Bunlar için 2-3 tane şuradaki prosesleri aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. Öncelikle şunun şurasındaki rengi alalım. 5F'miş. Gelelim şurada şu satırlarında bir tane div açalım. Şunları da şöyle indirelim. Ben düzen seven birisiyim. Düzenli çalışmayı da severim. Şu TR'yi de indirelim. Şunları da bir kaldıralım. Çünkü bir tane yapalım. Onun içerisinde olsun ne varsa. Şuraya process place olsun. Proses alanı. Burası da process width olsun. Şimdi şuraya bir tane CSS atayalım.
Buraya da background 5 FT. Buraya border radius ihtiyacımız var. Bakalım. Ortalama 40 height olduğunu düşünürsek 40 verdiğimizde bizim için yeterli olacaktır. Şöyle diyelim. Bir de şuna height 40 piksel diyelim. Bunların gördüğüm kadarıyla bir border bulunmamakta. Şimdi bir sayfamızı yenileyelim. Bakın alanımız burada. Geldim. Bunun içerisinde arkadaşlar <clears throat> width'imiz olacak. Process width. Bunun içinde şuraya data ne olsun? Percent diyelim. Buraya da 20 verelim örnek olarak. Bizim buradaki datalarımıza göre bunların listelenmesini yapacağız. Yani şuradakinin yüzdesinin belirlenmesini yapacağız. Bir de type diyelim. Data type. Data type. Ya da buna gerek yok. Biz direkt class olarak ekleriz bunu. Şuraya bg success diyelim. O bizim işimizi görür. Şimdi data percent kısmını kodlarla işleyelim. Script diyorum. Sayfa hazır olduğunda biz de hazırız. Burada şöyle bir şey yapalım. Şöyle bakalım. Process with içerisindeki nokta process with içerisindeki process width'leri eachleyelim. Function diyelim. Şuraya da alert this nokta attr data percent'ı bir çağıralım. Bakalım bize ne sonuç verecek. Sayfayı yeniledim. Bakalım %20 verdi. Bir tane daha koyalım şunlardan. Yine %20'yi bir kere daha alert derse herhangi problemimiz yok demektir. Bakalım 20, 20, tamam. Şimdi şöyle bir şey yapacağız buraya biz.
İlginç. <laughs> İlginç. This diyorum. Nokta animate width diyorum. Eşittir. Şöyle diyelim. Width yüzde yapacağımız için yüzdeyi koyuyorum. Artı şuraya da this attr data percent diyorum. Şimdi bunu bir test edelim. Görelim ne durumda oluyor mu olmuyor mu. Tabii bir de şunu process width %0 ya da 0 da diyebilirsiniz. Height 40 piksel diyelim. Sayfayı yeniledik ve çalışmadı. <laughs> Şimdi arkadaşlar çalışmadı. Ben de nasıl çalıştırırım diye birazcık araştırdım. Bu kullandığım jQuery kütüphanesinde bir problem varmış. Bizim şey tarafından verilen kütüphanede problem varmış. Ben de bunu kaldırdım. Onun içerisinde animate özelliği yoktu nedenini bilmediğim bir şekilde. Şimdi güncellediğimde bakın verilerimiz gelmiş oldu. Ben sadece buna bir de şunu eklemem gerekiyor. Şuradaki radiusları buna da eklemem lazım. Yine benzer şekilde olması için. Bakın. Bundan sonrasında ben bunun değerlerini değiştirdiğimde, yani şurası 40 yapalım. Bakın 40 oldu. 50 yap, 70 yapalım. 70 oldu. Tabii bir de bunun içerisine şöyle bir şey yapmamız lazım. Şuraya text center ekleyelim. Yine aynı şekilde şunun da içerisine atalım. Şuna warning ekleyelim. Bakın zaten kullanıcının istediği gibi bir görüntü oluşması gerekiyor. Evet. Bunların bir de aldığı değerleri, yani şuradaki string'in tamamını şöyle yapalım biz. Var. Ne olsun? Percent. Buraya percent yazalım. Bir de bunun HTML'in içerisine de bunu yazalım.
Böyle olunca da içerisine yazıları da yazmış olur. Şimdi bunun içerisindeki yazıları da düzeltelim. Color FFF diyorum. Font weight bold diyorum. Ve ekstradan da line height diyorum. Buna da 40 piksel veriyorum ve bakıyoruz, düzgün bir şekilde gözükmeye başlamış. İnceleyelim. Tabi buradaki şeyler birazcık daha büyük olduğu için buradaki gözüken kadarıyla daha düzgün bir görüntü oluşuyor. Bunun için de şöyle bir şey yapabiliriz. Bakalım. Şurada TD'sine tamamlanmaya style width 300 piksel desek, bakalım. Ona göre bir görüntü, ona göre hoş bir görüntü oluşmaya başlamış oluyor arkadaşlar. Biz buna gerçi burada başına yazmışlar gibi şöyle yapalım madem biz de. Text center'ları kaldırabiliriz böyle olunca ama padding left ekliyorum. 20 piksel herhalde yeterli. Bakalım. Evet. Evet. Hemen hemen öyle bir şey de olmuş oluyor. Bakalım. Şimdi şuradaki text center'ları kaldıralım. Şunu da kaldıralım. Bakın progress barlarda otomatik gelmeye başladı. Gerekli kısımları düzelttikten sonra. Bu az önceki kütüphaneyi de direkt şuradan aldım arkadaşlar. Google Ajax Library dedim. İlk çıkan sayfada zaten burada bakın JavaScript'i bulunmakta. Sayfamıza bakalım. Eksik unuttuğumuz bir şey var mı? Gözüken kadarıyla sadece şunlara link vermemişiz. Bunlara link verdiğimizde bunların da rengi değişecek. Bunların rengini de düzenlediğimizde işlemimiz tamam olacak. Hatta ona başlamışken şunun içerisindeki tüm linklere diye yapalım. Çünkü bakın burada da bu linklerde de problem, oraları da link yapmamız lazım normalde. Şuradaki A'ları şöyle bir alalım öncelikle. Şu işlemin de link olduğunu gösterebilmek için. Şurayı da alalım. Durumu da alalım. İşlem için gerek yok. Evet. Şimdi bir de şuradaki kısımları A içerisine alacağım.
Evet. Şimdi bunlara renklerini verelim. Bunların rengini inceleyelim. Neymiş? Şuradan baktığımızda 26 26'ymış. Herhangi bir table içerisindeki A'ya müdahale ediyorum. Color dedik mi? Herhalde tamamdır. Bakın. Bir de şöyle diyelim. Text decoration underline dedik mi? Bu da bizim işimizi görür. Tabii ki şöyle diyelim biz bunu. TR TD içerisindekilere yapsın bunu öncelikle. Evet. Şimdi şöyle yapalım. Şunu kopyalıyorum. Color'unu kaldırıyorum. Tüm A'lara renk versin. Text decoration'da sadece bunun içerisi TD içerisindeki A'lara versin. Bakın oldu. Bunlar da zaten resim olduğu için, içerisinde yazı olmadığı için bu şekilde gözüküyor. Şu anda iyi gibi, bir problem yok. Bu PSD'mizin bu sayfasında tamamlamış durumdayız arkadaşlar. Şimdi yeni sayfası. Yeni sayfamız az öncekine çok benzer. Üst kısım falan aynı şekilde. Bu anketin içerisinde olacak şekilde düzenlememiz gerekiyor. Burada buradaki butonları ayarlamamız lazım. Bu butonlar içinde şuradaki öncelikle yuvarlakları ve bunların işaretli hallerdeki resimlerine ihtiyacımız var. Yani şunlara ihtiyacımız var. Bunları da şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Geri kalanı zaten standart table bir şekilde olacak. Geri kalan hatta bakın şurası dışında herhalde hepsi neredeyse aynı. Şuradaki butonları atacağız sadece. Ve buraya da bir tane textler yapacağız. Olay bu. Hatta şu ikonları falan Font Awesome'den atabiliriz. Ama müşterimiz bununla ilgili problem çıkartabilir, beğenmeyebilir. Bu ikonları kullanmak istemeyebilir. Bakalım bir öncelikle. Check box. Bakın aslında şuradaki circle bizim aslında tam işimizi görüyor. Hem de font olduğu için çok daha kaliteli bir görüntü halinde oluyor ve az yer kaplamış oluyor. Bir öncelikle bunu da deneyelim. Biz müşterimize sunalım. Neredeyse aynı zaten. Bakın. Sadece birine tıklanmış halinde bir shadow var. Aktif class'ında bir shadow var. Belki onu da yaptık mı burasını halletmiş oluruz. Bunun boş hali var mı? Check box'a bakalım. Seçilmiş hali var. Sadece circle var mı acaba? Boş hali yok gibi. Bakalım.
Bunlar içerisinden görebilecek miyiz? Bakın buradaki şey içinde şu işaretimiz içinde dolu ve boş hali de var. Burayı da, burası için de bunu o kullanacağız. Circle. Şöyle circle diye aradım. Boş bir tane circle da çıktı. Biz bu iki ikonla bu işi hallederiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yapmamız gerekenleri yaptık. Yine bu bir önceki seferde olduğu gibi yeniden index 3.html diyelim. Eklemedi. Sunucumuzdan düşmüş. Index 3'ü oluşturdu. Aynısını alıyorum. Yapıştırıyorum. Bu sefer birkaç özelliğini değiştireceğiz. Bakın burada ana sayfaya dön gibi bir bölüm var. Temelini atacağım en azından, öyle söyleyeyim. Aynısı. Yine buradaki kısmı en sola alalım. Yani normalde şuradaki kısmı şurasıyla yer değiştirelim. Şurayı şöyle yapalım. Ana sayfaya dön varmış burada da. Şuraya da iki tane ok atalım. Evet. Evet. Şunun bir de rengini güncellememiz gerekecek. Rengi neymiş? Sıfırmış. Şuraya tek bir yerlik şey olduğu için style olarak atalım. Color 000 dediğimizde burası güncellenmiş oldu. Bir de şuradaki şunu kapatalım artık. Şurada col vardı. Col 9 vardı. Ben bunu 5'e çekiyorum. Şurayı da 7 yapalım. Sanırım sayı verince oluyor ama şuradaki float right yüzünden. Şunu kaldıralım. Pardon, şuradakini. Evet, böyle çok daha güzel oldu. Bu şekilde bırakalım ve bir sonraki dersimizde de arkadaşlar şuradaki sayfayı entegre etmeye başlayalım. Benim bu dersimde anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.